Arkadaşlar günaydın hepinize. Burada kim yatıyor bakayım? Alara Hanım yatıyor. Talha Beyefendi de benim yatağıma gelmiş. Sabah oldu, kalkın. Noel Baba gelecek bugün, ne yapıyorsunuz siz? Çizmelerinizi de koydunuz. <laughs> Alara'ya bak. Hemen kalkıyor. Hadi bakalım kalkalım. Arkadaşlara günaydın de bakalım. Hepinize günaydın arkadaşlar. Talha sen de söyle. Işık mı geliyor? Oh, <laughs> uyanamadım. Hadi bakalım. Talhacık hemen giymişsin. Hemen kapıda bekliyorsunuz. Aç bakalım gelmiş mi Noel Babacık? Gelmiş mi? Bakalım.
Gelmiş.
Oo, bir sürü getirmiş. Babacık buraya şişesini niye koymuş? Talha bir sürü getirmiş Noel Baba.
İçeri alıyor mu bunu?
Hı?
İçeri. Tabii ki.
Al, evet alabilirsin artık.
Bizim ayakkabılardan. Kimin ayakkabısı olacak?
Ya bugün
<laughs> Seni yerim ben.
Helal dedik.
Merak et ama bunları şimdi açamayız. Okuldan sonra artık bakarsınız, tamam mı? Şimdi kahvaltımızı yapıp okula gideceğiz. Arkadaşlar yoksa geç kalırız.
Okula da belki koyabilirsin.
Kısadan bir bakayım ben böyle. Hemen masaya geçelim.
Al Talha.
Ay peçetesine bak, onu da kedicik koymuş.
Ay bunu atmak istemiyorum.
<laughs> Sevdin mi?
Anne. Cik cik cik.
<laughs> Hadi bakalım. Sen onları içeri al. Ben hemen kahvaltıya gidelim arkadaşlar. Biz kahvaltı yapacağız. Sonra okuldan çıkışta artık bakarsınız açıp da, tamam mı? Belki bir sürpriz daha bekler. Bir bakayım. Tamam mı?
İçinde loli varmış. Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Söyledik ya merhabayı. Arkadaşlar biz ne yaptık? Benim oğluşum okula gitti geldi, aldım bile. Hatta ne oldu oğluşum? Siz okula giderken de Noel Babacık tekrar bir tane sürpriz koymuş kapıya. Ama o ara çekemedim çünkü geç kalıyorduk. Okula gitmek zorunda kaldık. Talha'yı da şimdi aldım az önce arkadaşlar. Eve geldik. Yemeğimizi hazır ettik. Nereye gidiyoruz?
Arkadaşlar.
Nereye gidiyoruz?
Alara'yı almaya.
Evet, Alara'yı alıp arkadaşlar Noel Babası'na gideceğiz değil mi?
Arkadaşlar okula Noel Baba geldi.
Okula Noel Baba geldi mi?
Hı hı.
Bak bana da söylemiyor. Niye söylemiyorsun bana? Ne yaptı Noel Baba?
Noel Baba küçük bir tane Noel Baba çikolatası götürdü.
Noel Baba çikolatası getirdi.
Çikolata gözüküyordu. Ondan sonra da aldık yedik.
Evet. Aferin sana.
Ama önce içinde jelatin falan var mı diye sordum. Ondan sonra yedim.
Aferin, evet. Bu, evet.
Yani domuz falan var mı diye.
Almanya'da yaşıyoruz arkadaşlar, bildiğiniz gibi Berlin'de. O yüzden oğluşum onları böyle şeker, jelibon gibi tür şeylerde dikkat ederek yemesi lazım. Neden? Çünkü içinde jelatin, domuzdan yapılan jelatinler oluyor. Onları burada Dikkatlice yapmamız gerekiyor. Evet arkadaşlar, şimdi Alara'yı alacağız. Sonra Noel Baba'da görüşmek üzere diyelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, geldik biz. Alışveriş merkezine geldik.
Bana domates çorbası.
Şimdi ay bu ne? Gidiyor kendiliğinden. Hayalet, hayalet ağaç. Evet, nereye gidiyoruz Alara? Söylemiştim. Sizi Noel Baba'ya götürüyorum şimdi.
Aa, evet.
Hep Noel Baba var burada. Oraya gidiyoruz.
Hayalet, aşkın hayalet avcılarına bakalım.
Hayalet avcılarına mı bakalım? Bakalım. Sinemaya gelmemiz lazım bir gün ya. Hadi bakalım.
Keşke bizim de böyle büyük bir sinema olsa.
Noel Baba'da görüşmek üzere, tamam mı? Arkadaşlar öyle diyelim. Çünkü çok sürer.
Ha?
Talhacığım çok susamış arkadaşlar. Su içiyor. Ne oldu? Evet, çok üzgün benim oğlum. Neden üzgünsün aşkım? Arkadaşlar geldik AVM'ye. Buraya. Bugün 6'sı olduğu için Noel Babalar hep AVM'lerde oluyordu. Noel Baba'yı bulamadık. Neden bulamadık biz Noel Baba'yı? Noel Baba yok kızım. Aşkım aşkım helal olsun, helal aşkım helal. Şimdi ne yapıyoruz o yüzden Noel Babamızı maalesef bulamadık. Evimize gidiyoruz değil mi oğluşum? Ama Noel Baba'nın getirdiği hediyeleri açıyoruz evde, tamam mı? Hadi bakalım.
Cık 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 cık.
Arkadaşlar eve geldik gördüğünüz gibi. Maalesef Noel Babamızı biz bulamadık. Ama anladığım kadarıyla Noel Baba gelmiş bugün.
Evet.
Tamam.
Ama bize denk gelmedi herhalde. Maalesef o yüzden Noel Babamızla görüntü yapıp kameraya çekemedik arkadaşlar.
Göremedim. Zaten göremedik.
Ama
Neden çekeceğiz?
göremedik işte. O şey bu ama Noel Babamızın bize bıraktığı bu hediyeleri bugün getirmişti biliyorsunuz sabah arkadaşlar. Şimdi bunların içine bir açıp bakmak istiyoruz. Ne tür şey getirmiş. Onlara bir bakalım istersen kısadan.
Evet. Bunlar bu küçüklerden başlayalım mı?
Videomuz daha fazla.
Evet.
Evet, o küçüklerde ne var?
İlkinde Lolli çıkıyor.
Jelibon var.
Lali.
İkisinde de aynı mı? Evet.
Lolli buradan dışarıdan belli olduğu için içinde anlaşılıyor.
Lali.
Evet.
Ama
Talha sende de jelibon.
Bu da Haribo.
içinde siyah bir şey var.
Evet.
Ve Haribo. Çıkmıyor lan.
<laughs> Tamam
Ne yapalım?
Ve benim
bakalım.
Bize jelatinsiz getirmiş.
ayakkabım.
Ey! <laughs> Ona çok dikkat etmiyordu Noel babacık.
Burada diyor ki Zutaten: Glukosensirup, Zucker, Säurungsmittel, Aroma, pflanzliches Öl.
Wow.
Ya evet. Kokos.
Aferin. Sen
Evet da.
Benim ayağım gitti.
koy onları kenara, o zaman diğerlerini açalım. İlk önce Talha senin poşetinden başlayalım mı, abladan mı başlayalım?
Tarladan.
Tamam. Hadi poşetini getir bakalım.
Bunlar
O poşetinde ne kadar güzelmiş Noel Baba bir geyikleri var üzerinde arkadaşlar.
Göster.
Ben bunu buraya kenara koyayım.
Ha, oradan değil.
Evet.
Arkadaşlar, bu aracının.
Aa, Anlata getirmiş ama laktozsuz getirmiş. Evet, onu ablaya mı vermek istiyorsun?
Maalesef sevmediğim getirmiş.
Sevmediğin şey mi?
Neyse boş ver.
Alaracı senin.
Benim şeyimi getirmiş be.
O da laktozsuz. Ama Talha'ya karıştırmış, laktozsuz getirmiş.
En çok sevdiğim.
Yoksa poşetler mi karıştı?
Yo ama bende de laktozsuz var, evet.
Öyle mi? İkinize de aynı getirmiş. Demek ki eğer sizin böyle cadı olduğunuzu biliyor tartıştığınızı.
Arkadaşlar birisi getirdiydi bunu. Bunu birisi getirdiydi değil mi anne?
Evet, jelibon mu o da?
Aha.
O da jelibon. Gösterir misin kızım?
Tanesi getirdiydi.
Mavi de var.
Evet.
Bu Talha'nın ama. Dur yardım edeyim.
Poşetini açmamış üzerine.
Aa, Haribo galiba.
Bu araba değil.
İnek Haribo'su.
Bunu niye açmadım?
Onu şimdi yiyelim.
Herhalde şu an farklı. Bir daha bir şey var arkadaşlar.
Ne getirmiş?
Frozen'ın.
Wow,
Sabun şeyleri mi?
bunu şöyle yapıyoruz, ondan sonra
Talha'nın yerini.
Baloncukları, evet. Ama onu açma istersen şimdi Talha.
Şimdi açmıyorum.
Diğerine bir bak, gösterirsen arkadaşlara. Üzerinde inek olan ne?
Ha bu
Döndürür
şaka.
Kuh bonbon ya, Kuh bonbon.
müsün bebeğim? Aa evet, bu çok güzel olandı. Ama bunda laktoz var mı acaba?
Şimdi şunları şuraya koyalım. İçine bunu koyalım.
Glutenfrei, ohne Farbstoffe, ohne
Tamam.
Konservierungsstoffe, ohne Palmöl.
Onları okumaya gerek yok. Tamam. Hadi o zaman devam.
Aa,
Talha'nınki bu şekilde arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ve Alara şimdi hemen seninkine geçelim.
Bende de aynısı var gibi gözüküyor.
Senin de poşetin çok tatlıymış. Yeni yıl ağacına getirmiş.
Ana! Olaf mı Elsa mı?
Evet.
olur.
İyi o zaman.
Olaf mı istiyorsun? Onda ne var? Elsa. Evet.
Bunda da Olaf varmış da neyse artık. Boş ver.
Seninkinde ne çıkacak?
<laughs> Bende de iki tane ayna var.
Ondan çıktı. Evet. O da aynı. Evet, o da çikolatadan.
Belliydi zaten. Bu da Kuhmilch dediği.
Aa evet, o da ondan getirmiş. Evet, ikiniz de aynı getirmiş.
Aa bana başka bir şey getirmiş. Bak yılan getirmiş.
Evet, birinize ayıcık getirmiş, bizim birinize de
İnek.
yılancık mı solucan şeklinde.
Yılan. Solucan, solucan. Solucan daha iyi olur.
Evet ve bu kedicik. Kedicik var bir de bu burada.
Evet bekle arkadaşlar. Bunu böyle yapmayacağız.
O da Talha ve Alara'ya getirmiş.
Talha. Kenara koy.
Noel Babacık o bir poşette ikinize getirmiş.
Kenara. Ayu.
Evet bakalım, aç kızım.
Talha. Buradan.
O Talha ve sana getirmiş.
Boş ver ya. Öyle yapmayayım.
Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz boğazım ağrıyor benim bugün.
Für Alara yazmış.
Hastalanıyorum artık herhalde. Alara'ya getirmiş. Tabii onu da Talha'ya getirecek değil herhalde kızım.
Talha'ya da
Tokayı. <laughs> Evet. Dursun öyle, çok tatlış oldun.
Bekle düzgün yapayım.
Hadi bakalım ne çıkacak? Onda ne var? O da evet, o da ondan ben hatırlıyorum galiba bir daha gelmişti.
Şoko Smile.
Laktozsuz mu öyle bir şey herhalde.
Evet, laktozsuz galiba. Evet, laktozsuz suyu.
Evet, başka ne gelmiş?
Oo, çok güzel şeyler var. Arkadaşlar bunlarla başlayayım.
Evet.
Knusperriegel von Milch.
Tamam ama öyle evet öyle istiyorsan biraz fazla çıkarabilirsin. Öyle tek tek çıkarmana gerek yok.
Çıkmıyor. Hepsi küçük küçük çünkü. Bu üçe çıktım.
Onlardan evet. Çok iyi gel. O da Talha'ya.
Country.
Talha'yı düşünmüş bu poşette.
Oo.
Ay çok güzel. Bardak getirmiş Talha ama çok güzel. Bakayım. Çok güzel getirmiş gerçekten. Alara çok hoşuma gitti.
Rengi güzelmiş ama benim rengi hoşuma gitti şunun ikisi.
Evet çok güzelmiş.
Evet.
Noel Babacık çok teşekkürler ya.
Böyle bir şey. Bu da masa süsü.
Evet.
Bu da kenara gelsin.
Süsledik.
Var ondan.
Tamam.
Şimdi bu.
Wow.
Yine bu.
Hep Talha'ya gelmiş.
Ve bu da Talha'ya.
Aa Talha! Sana da çok tatlı getirmiş bardak.
İstiyorum ha.
Güzel mi? Bak o sana göre getirmiş onu. Bunu da ablaya göre getirmiş. Bu kadar mı?
Evet.
Ama çok güzel şeyler çıktı. Ben çok sevdim. Buradan Noel babacığımıza teşekkür ediyoruz değil mi kızım?
Hı?
Buna çikolatalı çay. Ay,
Çikolata mı? Sıcak çikolata içersin onunla.
evet, çikolatalı çay diyorum ben. <laughs>
Arkadaşlar dediğimiz gibi bu şekilde yaptık bugün. Ama maalesef Noel babamızı göstermek istemiştik. Size de maalesef bulamadık onu. Gelmiş ama ben birkaç arkadaşlarımızdan resim paylaşmışlar. Noel babacık alışveriş merkezindeymiş ama demek ki bize denk gelmedi.
Oh.
Biz göremedik.
Evet.
Ne yapalım? Bu sene de bu şekilde geçmiş olsun.
Evet, bu sene boş ver.
Evet.
Noel Baba'nın resmine baktık da çok değişik olmuş.
<laughs> Evet, bu sene ne değişik gelmiş Noel babacık ama o görmedi.
Arkadaşlar bekleyin. Arkadaşlar like ve aboneyi lütfen unutmuyoruz.
<laughs> Unutmayın arkadaşlar, sizleri çok seviyoruz. Bu videonun devamını tabii ki istiyorsanız beğenmeyi, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirimleri de açarsanız videomuzun tabii ilk gören ve ilk bakan siz olursunuz. Tekrardan görüşmek üzere diyelim. Hepinize hoşça kalın diyoruz arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Hoşçakalın.